Aile evinde beslenmek.
Bakın şu yulafın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzelmiş.
Tek bir omlette bütün besin değerlerini alabileceğim mükemmel bir omlet yapıyorum. Kabak spagetti şeklinde yaparak
Yani yaz aylarında pişmeyen soğuk bir yulaf tarifi istiyorsanız
mükemmel mükemmel bir yaz salatası hazırlayacağım şu an. Oturdum ve bir güzel çikolatalar yedim. Ama durduramıyorum kendimi. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Benimle birlikte Zayıflayın serisinin ikinci partına hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu diyeceğim ama yalan olmuş olacak. Yaklaşık bir hafta falan oldu ben son zayıflama videosunu çektiğimden beri. Sonrasında çekemedim. Stajım bitti. Stajım bittikten sonra bir takım işlerim vardı falan derken böyle saçma sapan yorucu bir zaman zarfıydı benim için. Bu bir haftalık süreçte ne yaptım, nasıl ilerledim, beslenmemden mutlu muyum? Şu an değilim. Son 3 gündür falan hiç değilim. Çünkü video çekmeyi bıraktıktan sonra yine normal bir şekilde beslenmeme devam ettim. Sporumu yaptım. Okey. Kilom sabit kaldı bu arada. 61.7'de falan hep kaldım aynı şekilde. Ama bu süreçte uyku düzenim çok bozuldu. Normalde daha erken yatan biri olarak bu sefer biraz daha geç yatmaya başladım. Stajım bittiği için arkadaşlarımla dışarı çıktım, gezdim falan derken anladınız yani bence siz. Bir de böyle hani şey oluyor. O gün çok güzel besleniyorum. Güzelden kastım, paketli gıda ve fast food'a yönelmiyorum. Ama mesela arkadaşlarımla buluşuyorum. Ya bir tatlı mı söylesek olunca böyle bir oluyorum. O işte, o işte. O an kendime şunu hatırlatıyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle konularda sıkıntı yaşıyorsanız arada bir. Başak sen bu tatlıyı daha önce yedin. Yemediğim bir şey değil. Hatta senin normale göre bir tık daha dikkat etmenin sebebi şu an. Fiziksel olarak ve psikolojik olarak kendini rahatsız ettiğin için şu an kendini bunlardan uzak tutmaya çalışıyorsun diye kendime telkin vermeye çalışıyorum. Tabii tadına bakmıyor muyum? Bakıyorum. Ama eskisi gibi oturup böyle yemiyorum yani. Ama işte son 2-3 gündür falan Gebze'ye geldikten sonra böyle bir iştahım bir tuhaflaştı. İnanılmaz böyle bir iştahım arttı. Reglime daha böyle 1,5-2 hafta falan vardı. Ben de anlamlandıramadım. Neyse bir de bir geldiğimde annem gün yapmış arkadaşlar. Zeytinyağlı biber dolması. Ama hani bu kadar güzel bir şey olamaz. Kuskus salatası, kedi dili tatlısı falan yapmış böyle. Hani dolabı bir açıyorum. Sebzeye dair hiçbir şey yok. Dolapta sadece ama sadece full karbonhidrat ve şeker içeriği yüksek olan tatlılar var. Neyse ilk gün dedim ki tamam Başak'cığım, tatlıyı yemeden güzel bir şekilde kuskus salatanı ve zeytinyağı dolmanı yiyebilirsin. Okey, bunda hiçbir problem yok. Fakat üstüne annemin yaptığı tatlıyı yemek yerine oturdum ve bir güzel çikolatalar yedim. Ama durduramıyorum kendimi. Biliyorum bir tuhaflık var yani hani.
Çünkü normalde aşırı çikolata seven biri değilim. Yiyeceksem çikolatayı tercih etmem. Tahinli böyle peynirli tatlıları tercih ederim. İşte cheesecake'tir ya da ne bileyim tahinli kurabiyedir, o tarz şeyleri tercih ederim. Sen bir sonraki gün regle oldum. 1,5 hafta erken olduğum için de iştahım daha da arttı. Ki benim regle dönemlerimde hep böyle şekere yönelmek yerine daha çok karbonhidrata yönelmeyi tercih ediyorum. Vücudum onu daha çok istiyor. O yüzden o iki gün kendime izin verdim. İşte patatesli börek, zeytinyağlı dolmanın ipin ucunu birazcık kaçırarak yedim. Ya da ne bileyim ek olarak çikolata ve çikolatalı tatlılara yöneldim. Ama tabii ki de dünyanın sonu değil. Sağlıklı beslenmem, diyetim bozulmuş değil. Bir defa bunu kaçırmanız veya normaldeki beslenme stilinizden daha farklı uygulamanız, araya farklı şeyler sıkıştırmanız sizin gittiğiniz süreci bozmaz. Eğer ki bunu devam ettirmezseniz. Mesela ben 2 gün boyunca yedim diyelim. Daha sonra ben bunu tekrar devam ettirip aman nasıl olsa yedim, Başak yemeğe devam et deyip devam edersem ortada bir şey kalmaz tabii ki. Önemli olan dengeyi kurmak. Yani 4 gün iyi beslendiyseniz 2 gün kötü beslenmeniz sizi tamamıyla geri sürüklemeyecektir. Tartıda fark ettim mi diye soracak olursanız fark ettim. 62,4 çıktım bugün. Arada böyle bir 600 gram falan fark var sanırım. Bu kilo artışının sebebi editlerinden dolayı vücudun ödem tutması olabilir. Regli olmam olabilir ve tuvalete çıkmamam olabilir. Bunlar inanılmaz büyük etken zaten. Ben regliyken mesela tartıda 2,5 kilo fazla çıktığımı bile biliyorum. O yüzden tartıya çok fazla takılmamak gerekiyor. Ben şu an şu moddayım. Evet Başak, sen bu sürece başladın. Gerçekten çok güzel besleniyorsun. Beslenme düzenini değiştirdin. Evet, vücut olarak, hormonsal olarak bir şeylere ihtiyacın vardı ve bu konuda kendini istisna tanıdın ve şu an kaldığın yerden devam ediyorsun diye. Ve evet, şu an kaldığım yerden devam ediyorum. Aslında bu videoyu paylaşırken ki amacım şeydi. Evet, beslenmemi düzeltiyorum ama bir yandan da beslenmemi düzeltirken hangi alanlara düzeltebiliyorum? Şimdi hepimizin yaşadığı yer, gittiği yer, okuduğu yer, çalıştığı şey aynı olmayabilir ve hepimizin gündelik yaşamına, sağlıklı yaşamı uyarlamaya çalışması çok zor olabilir. Ben aslında bu iki beslenme videosunda da size şunu göstermek istedim. İlkinde yalnız yaşarken nasıl beslendiğimi gösterdim size bir gün boyunca. Aynı video içerisinde arkadaşlarımla dışarı çıktığım zaman öğünümü nasıl beslendiğimi, nasıl kurtardığımı size gösterdim. Ek olarak işe giderken, staja giderken nasıl beslendiğimi göstermiş oldum. Yani bir video içerisinde siz farklı alanlara nasıl beslenebileceğinizi ve kendi yaşamınızı nasıl uyarlayabileceğinizi gördünüz. Bu videoda da aile evinde beslenmek bir tık daha başlık altında olmuş olacak. Yarın da yine arkadaşıma kahvaltıya falan gideceğim. Yarın da dışarıda beslenmiş olacağım. Ama çoğunlukla aile evi bu videoda bir tık daha ön planda olacak. Yani demem o ki bahanelere yer yok arkadaşlar. Neyse, annemler uyuyor. Onlar uyanınca kahvaltıya otururuz. Saat şu an 9'u 27 geçiyor. Sabah koşu yapacaktık babamla birlikte ve babam beni ekti. Ben de tam böyle koşu yapmak için bahçeye doğru çıkarken baktım gözüme bisikletlerimiz erişti. Dedim ki ben bugün galiba koşmak istemiyorum, bisiklet binmek istiyorum. Yaklaşık 15 kilometre kadar bisiklet bindim. Sahile indim. Bayağı iyi geldi ama şu an bacaklarımı ve kalçamı hissetmiyorum. Şu an bacaklarımı hissetmiyorum. Kahvaltıda haşlanmış yumurta ve yeşillikleri annem ben gelene kadar doğramış. Ben de birazcık da meyve doğrayacağım.
Anne öğlene kabak vardı değil mi?
Var.
Tamam. Öğlende kabak yemeğini yeriz. Boğa burcu olmak mı gerek?
Bilmiyorum yani. Yiyebilirsin de.
Kahvaltı bitti arkadaşlar. Şimdi kocaman soğuk bir su hazırladım. Maydanoz, maydanoz sapı ve limon var. Yani hem yaz olsun hem ferah olsun diye hem de limon ve maydanoz ödem attırıcı. Şimdi öğle yemeği saatindeyiz. Ne yiyeceğimi bilmiyordum. Çünkü evde sebze yemeği var aslında, kabak yemeği var. Ama bu sefer kabakla tadı bir garip geldi bana ve aşırı yumuşak geldi. O yüzden birazcık midem bulandı. Ben de çok değişik bir şey yaparaktan yine kabak yapacağım. Bu sefer kabakları kabak spagetti şeklinde yaparak onları tavada döndüreceğim. Pişirdikten sonra yoğurtlayıp yiyeceğim. Üzerine de ceviz dökeceğim. Akşam içinde nohutlarımı haşladım. Akşama nohutlu güzel bir salata yapmayı planlıyorum. Ama bu kabak canım çok istedi. Çünkü şu an canım inanılmaz bir şekilde yoğurt yemek istiyor. Böyle ferah ferah. Ve yoğurdu yiyebileceğim şeylerin sayısı kısıtlı. Semizotlu yoğurt olabilir ama semizotu yok. Yoğurtlu kabak olabilir. Ek olarak ayran aşı olabilirdi ama onu önceden planlamam lazımdı ve ben de planlamadım. O yüzden şu an kabaklarla idare edeceğiz. Önce kabakları nasıl yaptığımı, nasıl soyduğumu göstereyim. Kabakları normal spagetti şeklinde yapmaya üşeniyorum. Çünkü çok ince ince yapmak lazım onu. Ben çok basit bir şekilde aynen şu başlarını soydum. Şu kısmını alarak soyacağım. Şu şekilde soyuyorum, bırakıyorum, soyuyorum, bırakıyorum, soyuyorum, bırakıyorum. Ve bu işlemi iki kabak içinde devam ettiriyorum. Şu şekilde uzuyor kabaklarımız. Bu kabağın rengi siyah kabak olduğu için farklı. Bu şekilde hepsini soyacağım. İki kabak kullanacağım ben bu sefer. Pişirirken de yağ koyacağım içerisine. Üstüne de ceviz ve yoğurt koyacağım. Mükemmel, mükemmel bir uyum olacak yani.
Arkadaşlar saat şu an 6'yı 13 geçiyor. Ben kahve içtikten sonra, aramı yaptıktan sonra terziye ve kargo iadesi için dışarı çıktım ve inanılmaz terledim şu an var. Böyle hani aşırı yorgunum ve deli gibi tatlı isteğim var. Size gösterdiğim meyve bana yetmedi. Ben üstüne neredeyse bir tabakta böyle siyah üzüm yedim. Aşırı aşırı canım tatlı istiyordu. Ama meyveyle bastırabileceğim bir tatlı isteğiydi. Bu şu an reglimin böyle ortalarında falan olduğum için tam böyle hani bir şey istiyorum ama hani olmasa da olur gibisinden ama şu an bakın bakın. Annem gün yapmıştı burada börekleri, patatesli börekleri, yaptığı cheesecake'i. 2 dilim kalmış, sabah hepsi doluydu. Kimler hangi komşulara, kimlere kimlere verdi. Ama şimdi pikniğe çıktılar arkadaşlar. Muhtemelen yanında götürdü onları da. Yani sınanıyorum. Allah'tan bu tarz kekli bir pasta, yani bu tam cheesecake gibi değil, kekli bir pasta olarak geçiyor. Çok sevmiyorum. Aşırı bir börek düşkünü olmadığım için buradan kazanıyor gibiyim. Şimdi hazırsanız bu akşamki menümüzde nohutlu salata var. Nohutları ben bayağı fazla haşladım ki haşlanmışları böyle porsiyonlu şekilde 4-5 yemek kaşığı olacak şekilde buzdolabı poşetlerine koyup difrize atacağım. Marulumuz burada. Ve bahçeden topladığım semizotları var. Domates, salatalık. Ay soğan da koyayım ben. Vallahi hiç umurumda değil. Kime kokacağım zaten? Evdeyim. Soğanımı yemek istiyorum. Mükemmel, mükemmel bir yaz salatası hazırlayacağım şu an. Ben soğanımı alıp geliyorum. Başlayalım.
Baby, you get your way, nothing I can do.
Şimdi ben mükemmel bir spor yaptım. Mükemmel sporun üstünden tek de hazırlayabileceğim. Tek bir omlette bütün besin değerlerini alabileceğim mükemmel bir omlet yapıyorum. Gereken malzemeler mevsim sebzesi olan kabak. Ama bunun yarım kabak olarak düşünebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şu tabağın güzelliğine bakar mısınız? Yani bunun içerisinde hindi füme var, çörek otu var, kabak var, birazcık süt var, yumurta var. Mükemmel. Yanında ekmeğim ve yeşilliklerim var. Eğer ekmeği böyle yemek istemiyorsanız omleti yaparken kabağı koyduğum gibi kasenin içerisine yulaf da ekleyebilirsiniz. Yine bu sefer çıtır yulaflı kabaklı omlet olmuş olur ve çeşitlendirmiş olabilirsiniz. Ben bu kabak tarifini çok seviyorum. Özellikle spor sonraları kesinlikle de tavsiye ediyorum.
Ferrero Rocher.
Aşırı yoğun bir gün olarak ilerliyor. Bu ne ya götümdeki? Neyse bir şey değil. Şimdi ben İstanbul'a geldim Gebze'den. DSM'e imza atmam gereken bir tane staj evrağı kalmıştı. Onu hallettim. Şimdi Vadi İstanbul'a geldim. Burada ajansa geldim. Daha doğrusu yeni ajansımla son görüşmeyi halletmeye geldim. Aşırı heyecanlı şu an. Neyse. O zamana kadar bayağı bir vaktimiz var. Saat de şu an 3'e yaklaşıyor. Ve ben sabah çıkmadan önce öğlen yemeğimi de yanında hazırlamıştım ve şu an onu yiyeceğim. Diyetisyenle buluştuğumuzda o yemek yedi, ben kahve içtim. Geç yaptığım için yemek yemedim. Bakın şu yulafın güzelliğine bakar mısınız? Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Tarifi gösterdim. Yani yaz aylarında pişmeyen soğuk bir yulaf tarifi istiyorsanız içerisinde yoğurdu var, yulafı var, çiyası var, tarçını var, meyvesi. Bir de benim meyve aşıklığımı biliyorsunuz. Ben çok meyve sevdiğim için üstüne ek olarak daha meyve koymuştum. Onları da yiyeceğim. Vallahi acıkmışım. Saat oldu 3. Ama saat 10'dan 10.30'dan beri daha yeni acıktığımı fark ediyorum arkadaşlar. Yaptığım o kabaklı omlet. Onu yapın, mutlaka yapın. Özellikle de acıkmak istemediğiniz günlerde. Mesela ben bugün öğlen yemeğimi saat 3'te yiyorum. Normalde ben 1.30'da falan yemiş olurum. Beni inanılmaz tok tuttu. Daha da tok tutmasını istiyorsanız mesela atıyorum aralıklı oruç yapıyorsunuzdur veya daha geç kahvaltı yapıp sadece akşam yemeği yiyorsunuzdur. Onun içerisine bir de yulaf eklerseniz yani tadından yenmez. Bir dakika. Ben şimdi onun fotoğrafını çekeceğim. Yani şuna bakın. Şimdi bir dakika bunu bir karıştırayım. Siz de şu kıvamı bir görün arkadaşlar. Bir de pişmeyen yulaf tarifi olduğu için suyun içerisine beklettim yulaf ve çiyayı. Bir şişti, bir şişti. Bir de benim ek olarak geceden kalma yulaf tarifim de var. Bu da öyle soğuk yeniyor. Soğuk yenen yulaflar kalp ben. Şunun şu kıvamına bakar mısınız? Şuna bakın yani, şuna bakın. Çok güzel yapmışım. Allah için çok güzel yapmış. Klimayı birazcık kısayım da beni duyabilin iyice. Ben size söylemeyi unuttum. Ben bu sabah tartıldım. Dün tartıldığımda 62.4 çıkmıştım. Bugün de 62.0 çıktım. Yani regl ödemi yavaş yavaş gidiyor diyebiliriz. Böyle devam edersem ödem falan kalmaz diye düşünüyorum. Kilo olarak bir hedefim yok. Bunu başta da söylemiştim size zaten. Amacım beslenmemi düzelterek vücudumdaki şişkinliği azaltmaktı. Onu başardım. 61,5 bandında olsam benim için ideal. Zaten boyum 1.74. O yüzden çok da azına gerek yok. Geçen sene yazın daha da azındaydım. Yaklaşık böyle bir 56 kiloyu falan gördüğüm olmuştu arkadaşlar ama yani şu an 61 olduğumu düşünürse arada bir 3-4 kilo fark var. Bakıldığında evet o zamanki yağ oranım 19'a falan düşmüştü. Gerçekten çok iyiydi ama kas oranım düşüktü. Bu yüzden dışarıdan bakıldığında hani böyle hoş durmayan bir zayıflık vardır ya. O şekilde bir görüntüm vardı. Şey hoşuma gitmiyordu. Spor yapıyordum, evet. Güzel besleniyordum, evet. Ama tam olarak beslenme hakkında yeni yeni bilgi sahibi olmaya başladığım için, daha doğrusu hem sporla hem beslenmeyi aynı anda yürütmeye çalıştığım için beslenmeyi eksik yaptığımdan kaynaklı kas kaybım daha çok oluyordu ve bu görüntü olarak beni birazcık rahatsız etmeye başlamıştı. Böyle hani bir zayıflık var ama orantısız bir zayıflık var. Şu an mesela kendi fiziğimden çok daha memnunum. Şu an vücut yapım birbirine eşit yani. O yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Mesela geçen yaza göre 3-4 kilo almama rağmen hala 36 beden giyiyorum. Aynı aslında bedenim. Yani bakıldığı zaman kilo evet tartıda bir değişim var ama fiziken dış olarak herhangi bir değişim gözlemlenmiyor. Çünkü beslenmemi düzelttiğim için, daha çok protein ağırlıklı beslendiğim için fizik olarak kilo alsam bile kilo almışım gibi gözükmüyor ve kıyafetlerime de yansımıyor. O yüzden kilo çok takılmamayı artık öğrendim. Önceden kilo çok takılıyordu. Mesela diyordum ki hayır bu kiloda kalmalıyım diyordum ve bu gerçekten sağlıklı değil. O yüzden artık amacım olduğum kiloyu koruyarak kas oranımı arttırmak. Şu anlık da güzel gidiyor gibiyiz. Ama bayağıdır bir kas ölçümü yaptırmadım. Yaptırsam iyi olacak. Ben şu yemeğimi yiyeyim. Akşam yemeğinde görüşürüz.
Eve geldim, çayımı elime aldım ve şu an keyif yapacağım. İnanılmaz yoruldum. Saat şu an 22.31 arkadaşlar. Sabah evden 11'i 10 geçe çıkmıştım ve sabahtan beri ayaklarım <laughs> ölü vaziyette. Kendisine gelemedi. Sabah da spor yaparak çıkmıştım çünkü. Beslenme açısından güzel bir iki gündü bence. Güzel ve temiz beslendiğimi düşünüyorum. Vallahi kendimi iyi hissediyorum. Normalde böyle akşam yemeği yediğim zamanlar veya gün içerisinde bir şeyler kaçırdığım zamanlar akşam benim alt karnım çok şişiyor. Hatta midem çok şişiyor. Benim bazı besinlere karşı intoleransım var sanırım ama baktırmaya gidemedim daha. Ama işte şu an daha temiz beslendiğim için, farklı gıdalar vücuduma girmediği için onu hissetmiyorum. Mesela geçen haftalarda annemin yaptığı bir tatlı vardı. Onu yedikten sonra o akşam var ya deli gibi şişmiştim. Çünkü içerisinde krem şanti vardı. Süt bana dokunuyor ve içerisinde krema, krem şanti olan her şey bana dokunuyor. Ama yine de işte biliyorsunuz ki boğaz olunca, bir de boğa burcu olunca bunun sonu gelmiyor arkadaşlar. Umarım sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Elimden geldiğince farklı besinler tüketmeye, farklı tarifler vermeye çalıştım ve şansıma bu beslenme videolarında hep farklı zaman dilimlerinde, farklı yerlerde nasıl beslendiğimi size göstermiş oldum. İşte gösterdim, yalnız yaşarken gösterdim, aile evinde gösterdim, dışarıdayken gösterdim, evden yemek taşırken neler alabildiğimi gösterdim. Aslında bu iki video bahaneler üretmemeniz için sizi motive edecek videolardan bir tanesiydi bence. Sizler de eğer düzenli beslenmeye, temiz beslenmeye başladıysanız vücudunuzda gördüğünüz farklılıkları benimle paylaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.